Sevgili Sırma, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk hocam.
Gerçekten çok keyifli seninle sohbet ve gerçekten insan hayatına dokunan bilgiler veriyorsun. Ben de çok şey öğreniyorum senden. Bugün depresyonu konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Çünkü şuna inanıyorum ben. İşte birçok Avrupa ülkesinde araştırma yaptım. Türkiye'de de yaptım. Bir insan bütün dünyanın en zengin insanı olsa, maddi anlamda her şey bolluk içinde de olsa, eğer ruh hali gerçekten iyi değilse, onun bu mal varlığının hiçbir kıymeti de olmuyor.
Aynen.
Yaşam onun için grileşiyor bir nevi. Öyle değil mi?
Öyle hocam.
Evet. Peki depresyon nedir? Bunu sorayım ben size.
Depresyon aslında bir ruh hali ne verilen bir addır. Ama günlük hayatta psikiyatrik bir hastalığı da tanımladığı için onu konuşur hale geliyoruz. Depresyon aslında bir psikiyatrik rahatsızlık olarak şu anda anılıyor. Günlük hayatımızda hepimiz moralmen çökkünlük yaşıyoruzdur, ümitsizliğimiz, mutsuzluğumuz oluyordur. Bunların adına depresyondayım demek çok.
Yani bir kavram kargaşası var değil mi burada?
Evet, kesinlikle.
Hani bir de kavram kargaşası var.
Çok olağan, böyle gündelik bir şeymiş gibi depresyona girip çıkmak, böyle hadi bakalım bir girdik çıktıkmış gibi algılanıyor ama öyle değil tabii ki.
Evet. Evet.
Hani bu moral çökkünlüğünün ve demoralizasyonun depresyondan farkı, günlük yaşadıklarımızdan farkı, duygusal olarak ümitsizlik halimiz, bu mutsuzluk halimiz, düşünce olarak daha kendini yetersiz, değersiz hissetme, hiç bu girdaptan çıkamayacağını düşünme, davranış olarak daha kaçınma davranışları, evde kalma, yaptığı günlük işleri yapamama haline gelme, fiziksel olarak da bu uyku problemleri, yeme problemleri ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani günlük olarak işte hepimizin yaşadığı bu umutsuzluk, mutsuzluk halinden çok çok farklı bir tablodan bahsediyoruz aslında. O yüzden en iyi insanların kendini ben depresyondayım diye gezen, aslında hiçbir böyle tanısal bir psikiyatriste, bir psikoloğa başvurmamış insanlarda çoğunlukla olmadığı gözleniyor.
Peki ben hep şöyle bir şey deniyor.
Hı hı.
Depresyon nedeni geçmişe dair pişmanlıklar, anksiyetenin nedeni geleceğe dair belirsizlikler deniyor.
Kesinlikle.
Doğru mudur bu kavram?
Kesinlikle çok çok doğrudur. Çünkü depresyonda aslında bu birikim diyebiliriz biraz daha depresyona.
Evet.
Anksiyete içinde dediğiniz gibi bugünkü ve gelecekteki olası şeylere karşı, belirsizliklere karşı oluşan. Çünkü psikoloji belirsizliği sevmez. Ne kadar belliyse bir şeyler o kadar daha sağlam kalıyor.
Ya o da monotonluk getiriyor. Mesela ben hep şunu diyorum. Aslında belirsizliği kucaklamak gerekiyor. Çünkü eğer çok da hani bir şey çok belli olursa, düşünün bir insanın kaç yaşında kadar yaşayacağını.
Hı hı. Yok, öyle bir belirlilik değil, yok hocam. Böyle şey açısından düşünün. Bir şeye dair çabalıyor ve yani olası kaygılarını kontrol, yani olası tehditleri kontrol edemediğinde o belirsizlikte sıkıntı oluyor.
Edemediğinden, evet. Da en kötü senaryoyu yazıyor herhalde. İşte en kötü şeyleri bekliyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
O da anksiyeteye yetecek. Peki Depresyonun belirtileri, mesela bende depresyon var demem için ne gibi belirtiler olması gerekir?
Hı hı. Şöyle, ilk başta bir eski, yani çok birincil düşüncemiz şey şu olmalı hocam. Eskiden keyif aldığımız şeylerden ki çünkü herkes biriciktir. Yani sizin benim keyif aldığımız şeyler farklıdır. Bakarken şöyle bakmak lazım. Eskiden yapmaktan keyif aldığı bir şeyden artık yapamayacak noktaya gelmek, istese de yapamayacak noktada bedensel ve fiziksel bir çökkünlükten bahsediyorum. Daha hali olmamak, kendi günlük işine, yani bildiğiniz çalışan mesaili işine gidemeyecek noktaya gelebiliyor danışanlarda. Bedensel de fiziksel, ruhsal da kendi bu gücü hissedemiyor. Uyku problemleri olabiliyor, artıyor, azalabiliyor, iştah problemi.
Ha peki bu önemli işte. Yani bu mesela insanların psikolojik sorunları sadece zihinsel bir etki bıraktığını zannediyor.
Hayır, maalesef.
Fiziksel de etki bırakıyor.
Evet.
Bu birçok birçok hastalığın da neden olabiliyor mu bunlar?
Tabii ki iştah azalımı artımı. Yani bu evet.
Kalpten tutun bütün vücudun beyne kadar birçok şey.
O obeziteye de gider.
Evet tabii.
Burada da tam tersi yememekten de sıkıntı. Yani uyku problemleri, bazısı çok uyuyor, yorganı kafasından çekmek istemiyor. Bazısı hiç uyku problemi yaşıyor, insomnia diye başvuruyor vesaire gibi. Depresyonu nasıl böyle hani metaforlarla açıklamayı siz seviyoruz.
Evet.
Metaforla açıklayacak olursak depresyonda aslında iki örnek verebiliriz. Bir tanesi arabanın, yani şöyle, arabanın bozulması değildir. Motorun bozulması değildir arabada depresyon. Tam tersi akünün boşalmasıdır. Yani bu danışan geliyor, bende bir hani motorda bir bozukluk yok, akü boşalmış.
Ha, çok güzel, evet.
Şimdi siz arabayı mı satarsınız akü boşaldığında? Hayır. Aküyü şarj ederiz, değil mi? Hani o yüzden burada bir sıkıntı varmış. Ben de kendini daha böyle umutsuz. Çünkü depresyon hastasının bizim günlük yaşadığımız ümitsizlikten, ümit ve mutsuzluktan farkı şudur. O iyi, yeni gelecek en ufak iyi bir şeyle iyi olabileceğine inanmaz. Yani biz mesela hayatımızda bir gelişme olur. O mutsuzluğumuzu onunla tolere edebilir hale geliriz. Mutlu olabiliriz. Yani o anda iyi bir bize ışık yakar. Ama depresyon hastasında bu olmaz. O durağanlık devam eder onda. O duygu durumu aynı kalır. O iyileşmeyi göremeyiz. O yüzden burada şunu anlatmak önemli depresyon hastası geldiğinde ben anlattığım oluyor. Sizde bozuk bir şey yok. Sadece akü boşaldı ve bunu işte gerekiyorsa akü şarj ederek başka bir arabadan, bu biraz medikal destek de bahsettiğim şey.
Evet.
Ya da hani arabayı itmek gibi ilk hareketi arabaya verdirmek zorla da olsa, bu da davranışçı terapi olarak söyleyebiliriz bunu.
Evet. Evet.
Diğer bir metafor da mesela daha anlaşılır kılabilir.
Evet.
Akıllı telefonlara benzetiyorum mesela. Akıllı telefonlarda düşük pil modu vardır. Aslında araşabiliriz biz.
Ha.
Telefon açabiliriz, kapatabiliriz, hiçbir sıkıntı yok ama rengi, canlılığı, internet hızı daha düşüktür.
O bir başka bir moda geçmiştir çünkü. Bu telefonu bozuk yapmaz. Telefonu sadece yanlış bir modda yapar. Bu modu düzelttiğimiz dakika herhangi bir kusur kalmamış oluyor. Kusur yok çünkü ortada. Sadece yanlış moda geçmiş. Psikolojinin yanlış moda geçmesi olarak düşünebiliriz depresyonu.
Çok güzel. Peki ben şunu görüyorum. Mesela arkadaşlarım var böyle hani depresyona ve tedavi gören.
Hı hı.
Hep mesela diyorum ki hadi arıyorum yürüyüşe gidelim. Sonra ne olacak diyor.
Hı.
Pikniğe gidelim sonra ne olacak diyor. Yurt dışına tatile gel bizimle diyorum mesela. Sonra ne olacak diyor.
Heyecan yaratmıyor onda. O anlamda mı?
Yani onda hep şöyle bir şey. Yani artık keyif alma ya da hani bir ondan bir yaşama sevincini mi yok ediyor acaba?
Yaşam sevincini kaybediyor. Evet. Tabii ki.
Yaşama sevincini mi etkiliyor?
İşte o yüzden söylüyorum. Eskiden yaptığı şeylerden bugün hiçbirinden keyif alamaz hale gelme. Burada işte biraz dediğim gibi deneriz davranış terapi ama olmadığında biraz medikal destekle yürümek gerekebilir.
Evet. Evet.
Aküyü şarj ederiz. Yani onun aküsü bittiği için şu an arabayı çalıştıramıyor dediğiniz arkadaşınızın.
Evet.
Böyle.
Evet. Peki hangi aşamada yani size gelmeli ya da bu uzmana gitmeli hangi aşamada?
Günlük hayatını da etkileyecek, günlük hayatını devam ettiremeyecek noktaya geldiğinde, yani artık umutsuzluk ve yani ümidini, umudunu iyileşmeye dair kaybettiğini hissedip ve bu günlük hayatını etkilemek çok işte psikolojide kilit bir nokta. Kaygıda da böyle, depresyonda da böyle.
Peki kendisi farkına varır mı bunun yoksa çevresindeki insanların uyarısı da gerekir mi bunun?
%100. Yok yok. Yani yok, %100 kendisi farkında olur çünkü sürekli bir çökkün ruh hali.
Ailesinin?
Kendi uykusunda, iştahında değişiklik, kendi işlerini yapamama, normal mesai işine bile gidememe.
Evet.
Bu noktada zaten kendisi, depresyon hastalarının çoğu zaten kendi başvurur noktada olur.
Peki burada ilave edeceğiniz bir şey var mı depresyonla ilgili?
Şöyle, depresyonun kesin bir nedeni olmadığı için de yapabileceğimiz, hani önlem açısından ne yapabiliriz dersek biraz daha stresi kontrol yani bu olmadan, hani depresyon bir dolmak gibi düşer de, kova dolmadan stresi nasıl kontrol edebileceğimizi, psikolojik sağlamlığı nasıl kuvvetlendirebileceğimizi ve bize iyi gelen şeyleri keşfedersek o noktaya gelmeden aslında.
Evet. Evet. Peki beden dili bu sinyal mesela ki çünkü ben beden dili de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ya mesela işte siz bunu anlıyorsunuz değil mi? Karşıdaki insanın onun çok öte.
Omuzda çökkün, elleriyle sürekli oynayan, bakışlarını konsantre etmeyen, yani böyle kalıba sokmaya gerek yok ama karşımızda danışan otururken de bunun beden dili bir şeyleri söylüyor tabii.
Şu anda siz mesela benimle ilgili bir yorumda bulunabilir misiniz psikolojik anlamda? İyi miyim ben?
Gayet özgüvenli, <laughs> başarılı.
<laughs> Tabii peki. İyi, teşekkür ederim. İyi, bu moral iyi oldu. Yani ben mesela diyelim ki şöyle de düşünüyorum. Bazı psikolojik sorunlarda Beden dilini değiştirerek de bir tedaviye doğru mesela davranışı değiştirerek.
Şöyle hocam, kesinlikle.
Mesela ki yürümeye başlasa, yürüse, derin nefes alsa, neşeliymiş gibi davransa.
20 dakika bir şey vardı, bir araştırma vardı. 20 dakika yürüyüş bir antidepresana eşit diye.
Ha.
Tabii ki yürüyüş, açık havada bol vakit geçirme ve şu da var hocam, yüz kaslarımız, şimdi gülmek dediğiniz şey hani postitler yapıştırın aynalarınıza diyoruz.
Evet.
Hani gülümseyerek güne başlamak. Kaslarımız çalışıyor ve serotonin salgılatıyor vücudumuza. Yani istemeden hani böyle yalancıktan da olsa gülün dediğimiz gerçekten de bu davranışçı bir değişim bu dediğiniz gibi.
Evet. Çünkü zihni kandırabiliriz değil mi zihnimizi?
Tabii ki.
Yani biz neşeliymiş gibi davranıp, ha tabii tabii, ha neşeliymiş gibi davranıp sonra bunu inandırıcılık katabiliriz diye düşünüyorum.
İyi ya da kötü yönde. İkisini de kandırabiliriz. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ya şimdi şöyle, depresyondaki bir insan mesela hareketlerini değiştirse ve biraz daha hayata bakış açısını değiştirse durum değişecek ama ben de şuna çok inanıyorum. Ya bizde uzmana hep geç gidiliyor.
Kesinlikle.
Ya bunun zamanda gitmesi tedavi açısından daha önemli değil mi?
Erken teşhis her hastalıkta, yani fiziksel de ruhsal da her hastalıkta çok çok önemli.
Evet tabii.
Ama işte biz de artık vites atamayacak noktaya geldiğimizde <laughs> gittiğimiz için maalesef daha...
Evet, tamam. Ya metaforlar çok iyi ama vites atamayacak noktaya geldiğinizde.
<laughs>
Evet. Yani aküyü de tam boşaltmadan bir kontrol ettirmekte yarar var.
Evet, kesinlikle.
Aküyü de boşaltmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Bir tekleme hissediyorsak gidelim.
Evet tamam. Tabii, evet, tamam.
<laughs>
Tekleme varsa gidelim. Bir de insanlar şu da çok ilginç.
Evet.
Ya arabasına daha çok önem veriyor.
Evet.
Arabada bir ses duysa adam bakıyorum. Yani kendi özelliğini göstermiyor üstüne, kıyafetine, ruh haline.
Özdeğer. En büyük kaybımız özdeğer hocam.
Ya gidiyorsun mesela diyor ki, aa Cengiz arabadan bir ses geliyor ya. Bu nereden geliyor acaba diyor. Ona karşı çok hassas. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Evet.
Özdeğeri kazandığımız zaman zaten çoğu ruhsal hastalığın önüne geçeceğiz.
Evet, tabii.
Özdeğer çok önemli hocam.
Tabii. Evet, çok önemli. Yani arabasından daha fazla kendisine değer vermeye başladığı zaman durum değişir.
Her şeyden yani biriciyiz ve yanımıza kalan hep kendimiziz. Nereye gidersek gidelim.
Ya adam çok, çok ilgimi çekmiştir. Bilmiyorum o konuda Sırma sen ne dersin? Ya yani duş almayan adam her gün gidiyor arabasını yıkatıyor.
Öyle. Yani.
Bu enteresan.
Evet.
Arabayı yıkatıyor, kendisi yıkanmıyor. Çok böyle tipler var.
<laughs> O değeri kendine verdi zaten.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Halbuki araba ne olacak yani öyle de binsen olur.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuda böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki programda görüşeceğiz.
Evet.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.